Babana ışıklı ayakkabı aldırabilmek için tüm ödevlerini bir gecede yaptığın zamanları hatırlar mısın? Ben hatırlıyorum. Topladığın tüm harçlıkla cips aldığın günler hani. Bakkal amcanın beyaz şeritle alt alta dizilmiş cipsleri dükkanın önüne asmasıyla başlardı uzaktan uzağa bakışmalarımız. Taktikler geliştirirdin. Şeritlerden 3. ve 7. sırada taso var. Bu çabanın tasolar için olduğunu bilirdim ama yine de hoşuma giderdi. Şimdi özlüyorum sanki o günleri. Bir tasoyla güne başlayıp avucuna sığdıramadığın kadar tasoyla eve döndüğün akşamüstlerini. İki taso çıkınca nasıl da sevindiğini. Şimdi araba çıksa o kadar sevinmezsin belki. Belki bir daha hiçbir şeye kızmazsın. Annen sen artık büyüdün diyerek tasolarını komşunun oğluna verdiği gün kızdığın kadar. Güzel olan tasolar değildi belki de. Oyun oynamak, arkadaşlarla birlikte olmaktı. Yoksa aynı taso işte. Şimdi de var. Ama hiçbiri o günlerin hatıraları kadar güzel değil. O güzel günlerin bir köşesinde senin bende yer ettiğin kadar ben de sende yer ettiysem ne mutlu bana. Çocuk bayramımız kutlu olsun arkadaşım. Özletme. İmza Ruffles.